AREN TV'den hepinize merhabalar. Yeşil Sol Parti'nin Urfa Gençlik Meclisleri li dijî şerê bi taybet tekoşînek bi heybet adıyla bir etkinlik düzenledi. Ve bu etkinlikte sahne alan ünlü Kürt sanatçı Kadir Çat sahneden sonra polisler tarafından gözaltına alındı. Savcılığa çıkarılan ve ifadesi alınan Kürt sanatçı ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Sosyal medya hesabında bir video paylaşan sanatçı Kadir Çat gözaltına neden alındığını açıkladı ve gözaltında neler yaşadığını anlattı. Sanatçı Kadir Çat'ı hep beraber dinlemeden önce değerli dostlar, sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi Kürt sanatçı Kadir Çat neden gözaltına alındı ve gözaltında neler yaşandı ve kendisine neler soruldu? Kendisinden hep beraber dinleyelim değerli dostlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba yoldaşlar, değerli dostlar. Siz de biliyorsunuz ki son dönemlerde Kürt sanatına, Kürt sanatçılarına yoğun bir baskı, yoğun bir yasaklamayla karşı karşıyayız. İşte bunlardan bir tanesi de dün Yeşil Sol Parti Urfa Gençlik Meclisi'nin düzenlemiş olduğu fuhuşa ve uyuşturucuya karşı etkinliğinde sahne aldık. Sahne sonrası Urfa Emniyeti tarafından hukuksuzca gözaltına alındım. Gözaltına almaz gerekçesini orada söylemediler. Emniyete götürdüler. Kemal Pir Yoldaş eserimizle ilgili yasak şarkı olduğunu iddia edip bununla ilgili savcı tarafından ifadem istendi. Keyfi bir tutum olduğunu biliyorum. Çünkü Kemal Pir şarkısı eseri yasal bir şarkıdır. Onlarca, yüzlerce sahnede okunmuş, 3-4 tane beratı olan bir şarkıdır. Bu tutumu şiddetle kınıyorum. Aslında burada mevzu bahis Kemal Pir şarkısı değil, oradaki etkinlikti. Orada ilk defa Urfa'da uzun zaman sonra güçlü bir etkinlik yapıldı. İçerik belli, uyuşturucu ve fuhuşa karşı örgütlenmeydi. Bu dünyada sadece Kürtler için geçerli olan bir şey değil, bu tamamen insanlıkla ilgili bir şey. Bu yüzden de Urfa Gençlik Meclisi'nin düzenlemiş olduğu bu etkinlik tamamen gençleri bu tür kötü alışkanlıklardan kurtarmaktı. Biz de sanatçılar olarak buna destek sunmak için gittik. Aslında konser öncesi de Urfa'ya ilk girişimde bize söylenen şeyi söylüyorum. Bir yerde Urfa girişte birileri fotoğrafımızı çekti. Sanırım fiziki takip yapılmıştı. Ondan sonra konser sonrası gözaltına alındım.
Bu süreçte bizleri yalnız bırakmayan Urfa Gençlik Meclisi'ne, Yeşil Sol Parti, HDP İl Eş Başkanlarına, Yeşil Sol Parti İl Eş Başkanlarına, halkımıza, gençliğe sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umuyorum bu son olur. Umuyorum sanat özgür olur. Umuyorum sanatçılar özgür olur. Herkese ayrıca teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, Kürt sanatçı Kadir Çat'ın açıklamaları bu şekildeydi. Sırf bir eserde sahnede okuduğu bir eserden dolayı gözaltına alındığını söylüyor ve bu eser yüzünden defalardır gözaltına alınıyor ve serbest bırakılıyor değerli dostlar. Eğer bu eser yasaksa defalarca gözaltına alıp serbest bırakıldı. Bunun bir anlamı da yok. Bu insanlara eziyetten başka bir şey değildir diyerek geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.